Adım Salih Koçan. Burnunu Kaybeden Palyaço oyununda palyaço karakterini oynuyorum. Bugün ekip arkadaşlarımızla birlikte C S O Ada Ankara sahnesindeyiz. Gerçekten buranın ambiyansı bugün harikaydı. Ee, çocuklar, aileler çok iyi izlediler oyunu. Bu oyunun bir özelliği var. Bu oyun, e, çok dengeli ve hem aileye hem de çocuklara hitap eden, tam anlamıyla hitap eden bir oyun. Ee, kısaca şöyle söyleyeyim. Oyunumuz, e, burnunu kaybeden bir palyaçonun serüvenini anlatıyor. Ee, daha doğrusu temel olarak şunu söyleyebilirim. Ee, çocuk olmanın değerini bizler burada, e, anlatıyoruz, e, dilimiz yettiği kadar. E, enerjisi yüksek bir seyirci. Gerçekten gelenlere, herkese çok çok teşekkür ederiz. Buradaki ekip arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Çok güzel bir oyundu. Tekrar çok çok teşekkürler.
Ben Ezgi Ketenoğlu, Burnunu Kaybeden Palyaço ekibinde Yaki karakterini canlandırıyorum. Yaki, burnunu kaybeden palyaçoya yardımcı olan bir kız çocuğu. Ve bu oyunda da aynı zamanda yardımlaşmanın ne kadar önemli olduğunu vurguluyoruz. Çocukların birbirleriyle yardımlaşmasının ne kadar önemli olduğunu vurguluyoruz. Bugün C S O Ada sahnesi gerçekten çok kalabalık, muhteşem bir seyircisiyle bizi karşıladı ve çok mutluyuz bundan dolayı. Herkese, sizlere, Uygur Tiyatrosu'na, ekibime, Ankara'ya, herkese çok çok teşekkür ediyorum.
Ben Ahmet Yıldız. Burnunu Kaybeden Palyaço'da Çocuk Kral karakterini oynuyorum. Bugün harika bir oyunu geride bıraktık. C S O'da Ankara sahnesinde harika Ankara seyircisini ağırladık. E, tiyatromuzun yöneticilerinden Filiz Uygur ve Süha Uygur'a gönülden teşekkür ediyorum.
Merhaba, bugün C S O Ada Ankara sahnesindeyiz ve Ankara'da olmak, Ankara seyircisiyle buluşmak bizim için çok gurur verici bir şey. Çünkü Ankara sanat anlamında da çok gelişmiş bir kent, başkentimiz ve, e, bugün C S O Ada Ankara'da müthiş bir seyirci vardı. Biz çok keyif aldık oyunu oynarken. Özellikle sahnenin akustiğinden bahsetmek istiyorum ben. Bizi çok rahatlattı. O anlamda çok teşekkür ederiz tabii. Ben de oyunda Komik Yama karakterini canlandırıyorum. Eğlenceli, komik bir karakter, biraz saf bir karakter. Ankara'da olduğumuz için çok mutluyuz, çok teşekkür ediyoruz. Necat Uygur'un emaneti olan bu tiyatroyu, e, Süha Uygur ve Filiz Uygur önderliğinde çocuklarla buluşturduğumuz için de herkese çok teşekkürler. Biz de bundan çok gurur duyuyoruz.
Ee, Gürcan Ali Gül ben. Burnunu Kaybeden Palyaço'da komiği oynuyorum. Bugün C S O Ada Ankara sahnesindeydik. Çok keyifliydi seyirci. Biz de çok keyif aldık. Uzun yoldan geldik İstanbul'dan buraya. Bizi burada Ankara seyircisiyle buluşturan, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Umarım yeniden buluşuruz. Ee, kendinize çok iyi bakın.